Mustafa silahın senin olduğunu zannediyor. Daha doğrusu öyle zannetmesini sağladılar. Senin onun peşinde olduğunu düşünüyor.
Ben onunla karşı karşıya geldim. Silah da elindeydi. O zaman korkmadım. Şimdi niye korkayım?
Çünkü Mustafa en az Erdoğan, en az da benim kadar aşağılık herifin teki. Erdoğan bu silah patlayacak dedi. Kerim'in elinde patlayacak dedi. Kerim dikkat et. Erdoğan başka bir şeye dönüşmeye başladı. Korkusundan dolayı gitgide daha tehlikeli bir hal almaya başladı. Hayır sadece sana değil Fatma... Ailene de zarar verebilir.
Hiçbir şey yapamaz.
Kerim dikkat et ne olur. Özür dilerim. Her şey için. Yaptığım tüm kötülükler için. Sana söz veriyorum, bu son görüşmemiz. Beni bir daha hiç görmeyeceksin. Benim için nefes alınacak bir yer kalmadı. Hoşça kal.
Çekil! Ben her şeye rağmen kendime yeni bir hayat kurmaya çalışıyorum.
Biliyorum.
Hiçbir şey bilmiyorsun. Hiçbir şey tahmin ettiğiniz gibi değil. Fatmagül beni affetmedi. Ben de en az sizin kadar onun düşmanıyım.
Benim de ne kadar acı çektiğimi bir bilsen.
Bana bir şey söyleme, söyleme! Çünkü bunun hiçbir önemi yok. Senin yaptığın iyiliği de sizden de hiçbir şey istemiyorum. Ben ailemi korurum, Fatmagül'ü korurum. Hem de herkese karşı. Duydun mu beni? Bu saatten sonra benim için tek önemli şey o. Bak, uzak durun bizden. Uzak durun ailemden. Yaşaranlar da kendi pisliklerinde boğulup gitsinler.
Evet, son durak. Kardeş, siz inmiyor musunuz? Kardeş son durak. Tekrar yolcu alacağım Beykoz'a.
Ha, Kerim arıyor.
Ha, sağ ol. Alo?
Ha, merhaba abla, hazır mısınız?
Hazırız, sen neredesin?
Ben bir yarım saat sonra evde olurum. Bir saçımı sakalımı düzelttireceğim.
Tamam, bekliyoruz.
Fatmagül geldi mi?
Yok gelmedi, o alışverişe çıkacağım diyordu.
Ha, biliyorum biliyorum. Geç kalmam.
Tamam hadi bekliyoruz canım.
Çıkmış mı işten?
Çıkmış çıkmış. Bir berbere uğrayıp gelecekmiş.
Bak ben sana söylüyorum, kesin nişan yemeği bu. Bak nasıl hazırlanıyor.
Fatmagül, harcadın mı haftalığını?
E almamışsın bir şey.
Biz de borçları ödeye ödeye eve gidiyoruz.
Fatmagül bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Pazartesi görüşürüz.
Bir şey olmuş buna.
E uğraştın kızla bozuldu tabii.
Takıldım canım. Şaka da yapamayacak mıyız?
Halam geldi, halam geldi.
Mukaddes hadi geldi.
Aa, durun bir nefes alsın kız ya. Murat terliklerle çıkma.
Hala! Hala nerede kaldın? Biz hazırlandık, bekliyoruz.
Dur tamam.
Yorgunum deme. Gidiyoruz değil mi? Gidiyoruz.
Dur Murat.
Hoş geldin. Camda bekliyordu vallahi seni.
Üstünü değiş çıkalım hala hadi.
Hoş geldin canım. Kerim aradı, o da berberdeymiş. İşi biter bitmez gelecek, hemen çıkarız.
Kız neyin var senin?
Çok yorgun herhalde. Yorgun musun?
Ya hala gitmeyelim deme.
Dur bir dakika. Ne oldu? Yok bir şey.
Lütfen hala lütfen. Gidiyoruz değil mi? Yaşasın!
Ya ne oluyor öyle görgüsüzler gibi? Aa, sanki ilk defa kebap yiyecek bu da ha.
Yok yok ondan değil. Birlikte gezmeye gideceğiz ya ondan. Değil mi? Ondan.
Fatmagül, randevuyu aldım. on dört Nisan'da gidiyoruz doktora. Teşekkür ederim.
Aa, ne oldu öyle doktor deyince duygulandım?
Ne oldu Fatmagül?
Biz duyduk diye mi acaba? Ama ne olacak ki? Gizli bir şey değil ki bu.
Ay yok canım, o şimdi azar mazar işitmiştir, morali bozulmuştur. Yemeğe gidince havası değişir.
Öyle fazla uğraşmana gerek yok. Uçlarından alsan yeter.
Tamam abi.
Bir de sakallar incelecek.
Tamam. Saatler olsun abi.
Ha?
Saatler olsun.
Sağ ol.
Yıkayalım mı abi saçları, ister misiniz?
Oo, ben geç kalmışım ya. Sağ ol. Sağ ol, teşekkürler.
Sağ olun abi, ben teşekkür ederim.
Hah şöyle bak ne güzel giyinmişsin. İşe gittiğin kıyafetle mi gelecektin? O ne?
Çeyrek altın aldım, biriktireceğim.
Aferin sana.
İyi, güzelmiş. Bu ne? Ehliyet mi alacaksın?
Evet, alacağım.
Hayırlı olsun bakalım.
Ha, Kerim geldi.
Hadi gel hazırlanalım seninle.
Hadi Fatmagül.
Fatmagül, senin canın bir şey mi sıkkın? Yine konuşmuyorsun.
Konuşacağım. Zaman gelince.
Gel. Giy bakalım. Aferin.
Enişte biz hazırız.
Murat gel paltonu giy. Gel. Gel paltonu giy.
Kerim, hemen çıkıyor muyuz?
Ha çıkalım. Ben üstümü değiştireyim, hemen geliyorum.
Tamam. Mukaddes, kapıları kilitlemeyi unutmayın ha.
Fatmagül sen de arka kapıyı kilitle, unutuvermişim hadi.
Sen öne otur Rahmi.
Olur mu öyle şey?
Olur yahu. İki adımlık yola gidiyoruz zaten.
Kusura bakma beklettim. Ne haber?
Sana sormalı.
Ya, kusura bakmayın geç kaldım.
Ha. Saatler olsun, tıraş olmaya gitmişsin.
Ha yok ondan değil. Bir işim çıktı da ondan geç kaldım.
Nasıl bir iş?
Teslimat vardı da yüklemeye bekledim.
Ne olacak canım, hava da kararmadı zaten.
Günler uzuyor artık. Benim en çok sevdiğim mevsim bahar.
İşte ağaçlar da yeşilleniyor. Senin otlar bol bol çıkar artık o.
Öyle.
Ben sevmiyorum öyle bir şeyler uçuşunca. Benim burnum kaşınıyor, sonra ben de kaşınıyorum.
<laughs> E ne yapacaksın? Gülü seven dikenine katlanır. Değil mi? Değil mi Fatmagül?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.